Merhaba dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepimizin ortak bir mücadelesini, dikkat dağınıklığını ve onun verimliliğimiz üzerindeki etkisini konuşacağız. Eminim ki çoğunuz benim gibi, gün içinde bir göreve odaklanmaya çalışırken zihninizin başka yerlere kaydığını, dikkatinizin kolayca dağıldığını deneyimlemişsinizdir. Belki de önemli bir projeye çalışırken bir anda kendinizi sosyal medyada kaybolmuş buluyorsunuz. Ya da acil bir e-posta yazarken aklınıza gelen alışveriş listesiyle dikkatiniz dağılıyor. İşte bu dikkat dağınıklığı, hedeflerimize ulaşmamızı, işlerimizi zamanında bitirmemizi ve hatta bazen günlük hayatın basit görevlerini bile yerine getirmemizi zorlaştırabiliyor. Ben de bu durumla sık sık karşılaşıyorum. Geçenlerde önemli bir sunum hazırlıyordum. Saatlerce çalışmış, araştırmalar yapmış, slaytlar hazırlamıştım. Tam sunumu tamamlamak üzereyken, telefonumdan gelen bir bildirim dikkatimi dağıttı. Bir bakayım dedim ve kendimi bir saat sonra sosyal medyanın derinliklerinde buldum. Sunumum yarım kalmış, zamanım boşa gitmiş ve motivasyonum düşmüştü. İşte o an anladım ki, dikkat dağınıklığıyla mücadele etmenin ve odaklanma becerilerimi geliştirmenin ne kadar önemli olduğunu. Bu videoyu hazırlamamdaki amacım da tam olarak bu. Hep birlikte dikkat dağınıklığını yenmek ve verimliliğimizi artırmak için kullanabileceğimiz pratik stratejiler keşfetmek. Bu videoda, dikkat dağınıklığının altında yatan nedenleri, dikkatimizi dağıtan içsel ve dışsal faktörleri inceleyeceğiz. Ardından, zihinsel odaklanmamızı güçlendirmek ve dikkatimizi dağıtan unsurları kontrol altına almak için kullanabileceğimiz etkili teknikler öğreneceğiz. Mindfulness, Pomodoro tekniği, tek görev odaklanması, dijital detoks, bildirim yönetimi, organize çalışma alanı oluşturma ve zaman bloklaması gibi konulara değineceğiz. Ayrıca, motivasyonumuzu korumak ve bu stratejileri tutarlı bir şekilde uygulamamız için ipuçları paylaşacağım. Bu videonun sonunda, dikkat dağınıklığını yenmek ve verimliliğinizi artırmak için ihtiyacınız olan bilgi ve araçlara sahip olacaksınız. Haydi, birlikte daha odaklanmış ve verimli bir yaşama doğru adım atalım. Şimdi, dikkat dağınıklığının nereden kaynaklandığını anlamaya çalışalım. Tıpkı bir nehrin akışını yönlendiren kaynakları gibi, dikkatimizi de dağıtan, akışımızı bölen kaynaklar vardır. Bu kaynakları iki ana kategoriye ayırabiliriz. İçsel kaynaklar ve dışsal kaynaklar. İçsel kaynaklar, zihnimizin ve bedenimizin iç dünyasından gelir. Bunlar, düşüncelerimiz, duygularımız ve fiziksel durumumuzla ilgilidir. Örneğin, endişe ve stres, zihnimizi sürekli meşgul eden ve odaklanmamızı zorlaştıran önemli içsel kaynaklardır. Bir sınav öncesi yaşadığımız kaygı, önemli bir toplantı öncesi hissettiğimiz gerginlik, hatta günlük hayatta karşılaştığımız küçük sorunlar bile dikkatimizi dağıtabilir ve verimliliğimizi düşürebilir. Uykusuzluk da bir diğer önemli içsel kaynaktır. Düşünün, yeterince uyumadığınız bir gün, zihniniz ne kadar bulanık ve odaklanmanız ne kadar zor olur.
Vücudumuz dinlenmediğinde, zihnimiz de tam performans gösteremez ve dikkatimiz kolayca dağılır. Benzer şekilde, açlık da dikkat dağınıklığına yol açabilir. Mideniz guruldarken, odaklanmanız gereken konuya değil, ne yiyeceğinize odaklanırsınız. Vücudumuzun temel ihtiyaçlarını karşılamadığımızda, zihnimiz de doğru düzgün çalışamaz. Zihinsel yorgunluk da dikkat dağınıklığının önemli bir içsel kaynağıdır. Tıpkı fiziksel olarak yorgun olduğumuzda kaslarımızın güçsüz düşmesi gibi, zihinsel olarak yorgun olduğumuzda da odaklanma yeteneğimiz azalır. Uzun saatler boyunca yoğun bir şekilde çalıştığımızda veya zihinsel olarak zorlayıcı bir görevle uğraştığımızda, zihnimiz yorulur ve dikkatimiz dağılmaya başlar. Perfeksiyonizm ise, bizi sürekli en iyisini yapmaya zorlayan ve hata yapmaktan korkmamıza neden olan bir içsel kaynaktır. Mükemmel olmaya çalışmak, bizi strese sokar, kendimize olan güvenimizi azaltır ve dikkatimizi dağıtır. Her detayı mükemmelleştirmeye çalışırken, büyük resmi gözden kaçırır ve verimliliğimizi düşürürüz. Tıpkı bir ressamın, her fırça darbesini mükemmelleştirmeye çalışırken resmin bütünlüğünü kaybetmesi gibi, biz de perfeksiyonizm tuzağına düştüğümüzde asıl hedefimizden uzaklaşabiliriz. Peki, dışsal kaynaklar nelerdir? Dışsal kaynaklar, çevremizden gelen ve dikkatimizi dağıtan unsurlardır. Bunlar, sosyal medya bildirimleri, e-postalar, gürültülü ortamlar, dağınık çalışma alanları ve sürekli kesintiye uğratmalar gibi faktörler olabilir. Günümüzde, özellikle sosyal medya ve akıllı telefonlar, dikkatimizi dağıtan en büyük dışsal kaynaklardan biri haline geldi. Sürekli gelen bildirimler, mesajlar ve güncellemeler, zihnimizi sürekli meşgul ediyor ve odaklanmamızı zorlaştırıyor. Dağınık bir çalışma alanı da dikkatimizi dağıtabilir. Etrafımızda çok fazla eşya, kağıt, dosya veya elektronik cihaz olduğunda, zihnimiz de dağınık hale gelir ve odaklanmamız zorlaşır. Gürültülü ortamlar da benzer bir etkiye sahiptir. Çevremizdeki sesler, konuşmalar, müzik veya trafik gürültüsü, dikkatimizi dağıtabilir ve verimliliğimizi düşürebilir. Sürekli kesintiye uğratmalar da, dikkat dağınıklığının önemli bir dışsal kaynağıdır. Bir göreve odaklanmışken, birinin gelip bir soru sorması, telefon çalması veya beklenmedik bir ziyaretçinin gelmesi, dikkatimizi dağıtabilir ve akışımızı bozabilir. Şimdi, kendinize şu soruları sorun. Dikkatinizi en çok hangi içsel faktörler dağıtıyor? Endişe, stres, yetersiz uyku, açlık, zihinsel yorgunluk veya perfeksiyonizm mi? Ya da dikkatinizi en çok hangi dışsal faktörler dağıtıyor? Sosyal medya, e-postalar, gürültülü ortamlar, dağınık çalışma alanı ya da kesintiye uğratmalar mı? Bu sorulara dürüstçe yanıt vererek, dikkat dağınıklığınızın kaynaklarını belirleyebilir ve bu kaynaklarla başa çıkmak için uygun stratejiler geliştirebilirsiniz. Bir sonraki bölümde zihinsel odaklanmayı geliştirme tekniklerinden bahsedeceğiz. Şimdi, zihinsel odaklanma kaslarımızı nasıl güçlendireceğimize, zihnimizi nasıl bir lazer ışını gibi keskinleştireceğimize daha detaylı bir şekilde bakalım. Düşünün, elinizde bir yay ve ok var. Hedefiniz belli, ancak yayınız gevşek, okunuz titriyor. İşte zihinsel odaklanma da aynen böyle. Zihnimiz odaklanmamışsa, hedeflerimize ulaşmamız neredeyse imkansız hale gelir. Peki, zihnimizi nasıl bir olimpiyat atleti gibi eğitebiliriz? İşte size, dikkat dağınıklığını alt etmek ve odaklanma gücünüzü kat kat artırmak için kullanabileceğiniz, zaman içinde test edilmiş ve onaylanmış güçlü teknikler. Birinci Mindfulness. Anda kalmanın sanatı, zihnin meditasyonu. Mindfulness, sadece bir moda kelime değil, zihnimizi şimdiki ana getirme, düşüncelerimizi ve duygularımızı yargılamadan, bir bulutun geçişini izler gibi gözlemleme sanatıdır. Zihninizin, geçmişte yaşanan bir olayın acısını tekrar tekrar yaşayarak veya gelecekteki belirsizliklerin endişesiyle boğuşarak, sürekli bir zaman yolculuğunda olduğunu düşünün. Bu zihinsel zaman yolculuğu, odaklanmamızı engelleyen en büyük tuzaklardan biridir. Mindfulness, bizi bu kısır döngüden kurtarır. Tıpkı bir gemiyi fırtınalı denizlerden sakin bir limana götürür gibi, zihnimizi şu ana, tam da içinde bulunduğumuz ana getirir. Peki bu nasıl mümkün olabilir? İşte sihirli değneklerimiz. Nefes egzersizleri ve kısa meditasyon pratikleri. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Nefesinizin ciğerlerinize dolduğunu, tüm vücudunuza yayıldığını ve ardından yavaşça dışarı çıktığını hissedin. Sanki nefesiniz, zihninizdeki karmaşayı da beraberinde götürüyormuş gibi. Zihniniz başka yerlere kaymaya başladığında, onu nazikçe, zorlamadan tekrar nefesinize getirin. Tıpkı yoldan çıkan bir çocuğu elinden tutup tekrar yola getirmek gibi. Bu basit egzersiz, zihninizi bir çarşaf gibi düzeltir, odaklanma yeteneğinizi keskinleştirir ve anda kalmanıza yardımcı olur. Mindfulness'ı sadece meditasyon yaparken değil, gün içinde, yemek yerken, yürürken, hatta bulaşık yıkarken bile uygulayabilirsiniz. Örneğin, yemek yerken, lokmalarınızın tadına, kokusuna ve dokusuna odaklanın. Böylece hem yemeğinizin tadını daha yoğun bir şekilde çıkaracak, hem de zihninizi şimdiki ana demirleyeceksiniz. İkinci Pomodoro tekniği, zamanın efendisi olmak. Pomodoro tekniği, zaman yönetimi ve odaklanma için adeta sihirli bir formül gibi çalışan, basit ama etkili bir yöntemdir. Bu teknik, yirmi beş dakikalık yoğun çalışma periyotları ve beş dakikalık kısa molalardan oluşur. Düşünün, yirmi beş dakika boyunca dış dünyayla tüm bağlantınızı kesiyor, telefonunuzu sessize alıyor, bildirimleri kapatıyor ve sadece tek bir göreve odaklanıyorsunuz. Tüm enerjinizi, tüm dikkatinizi o göreve yönlendiriyorsunuz.
yirmi beş dakika sonra beş dakikalık bir mola vererek zihninizi dinlendiriyor, gözlerinizi dinlendiriyor ve bedeninizi hareket ettiriyorsunuz. Bu kısa mola, zihninizi tazeliyor ve bir sonraki yirmi beş dakikalık çalışma periyoduna hazırlanmanıza yardımcı oluyor. Bu döngüyü dört kez tekrarladıktan sonra, daha uzun bir mola vererek zihninize ve bedeninize hak ettiği dinlenmeyi sağlıyorsunuz. Pomodoro tekniği, tıpkı bir maraton koşucusunun belirli aralıklarla su içmesi gibi, zihinsel yorgunluğu önler ve motivasyonunuzu korumanıza yardımcı olur. Bu teknik, özellikle uzun ve karmaşık projelerle uğraşırken oldukça faydalıdır. Büyük bir projeyi, daha küçük ve yönetilebilir parçalara bölerek, her bir parçaya odaklanmanızı ve ilerleme kaydetmenizi sağlar. Böylece, büyük ve göz korkutucu görünen görevler, daha küçük ve ulaşılabilir adımlara dönüşür. Üçüncü tek görev. Odaklanmanın zirvesi. Günümüzde, çoğumuz aynı anda birçok işi yapmaya çalışıyoruz. E-posta okurken telefonda konuşuyor, toplantıdayken mesajlaşıyor, yemek yerken televizyon izliyoruz. Ancak araştırmalar, multitasking adı verilen bu yaklaşımın aslında verimliliğimizi düşürdüğünü, hatta beynimizi olumsuz etkilediğini gösteriyor. Zihnimiz, aynı anda birden fazla göreve odaklanmakta zorlanır ve sonuç olarak hiçbir görevi tam anlamıyla başarıyla tamamlayamayız. Tek görev odaklanması ise, tam tersine, tüm dikkatimizi, tüm enerjimizi tek bir göreve vermemizi ve o görevi en iyi şekilde, en verimli şekilde yerine getirmemizi sağlar. Düşünün, bir okçu, hedefine odaklandığında tüm dikkatini, tüm enerjisini o hedefe yöneltir. Başka hiçbir şey görmez, başka hiçbir şey duymaz. Tek amacı, okunu hedefe ulaştırmaktır. İşte tek görev odaklanması da böyledir. Tüm enerjimizi ve dikkatimizi tek bir noktaya odaklayarak, o görevi daha hızlı, daha etkili ve daha kaliteli bir şekilde tamamlarız. Zihnimiz daha keskinleşir, daha yaratıcı olur ve daha iyi sonuçlar elde ederiz. Dördüncü zihin haritası. Düşüncelerin görsel şöleni. Zihin haritası, karmaşık konuları basitleştirmek, fikirleri düzenlemek ve yaratıcılığı uçurmak için kullanılan görsel bir düşünme tekniğidir. Sanki düşüncelerinizin bir araya gelip renkli bir dans yaptığı, bir resmin canlandığı bir düşünce bahçesi gibi. Bir konu hakkında beyin fırtınası yaparken, bir proje planlarken, bir sunum hazırlarken veya bir problemi çözmeye çalışırken zihin haritası tekniğinden faydalanabilirsiniz. Öncelikle, sayfanın ortasına anahtar kelimeyi veya konu başlığını yazın. Ardından, bu konu ile ilgili diğer anahtar kelimeleri ve fikirleri, dallar halinde ana konuya bağlayın. Farklı renkler, semboller, resimler ve hatta küçük çizimler kullanarak haritanızı daha görsel, daha akılda kalıcı ve daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Zihin haritası, beynin her iki yarım küresini de aktif olarak kullanmanızı sağlar. Mantık ve yaratıcılığı bir araya getirerek daha özgün ve yenilikçi fikirler üretmenize yardımcı olur. Karmaşık konuları parçalara ayırarak anlamanızı kolaylaştırır ve hatırlamanızı sağlamlaştırır. Düşünün, bir ağaç gibi. Ana konu gövdeyi, alt konular dalları, detaylar ise yaprakları temsil eder. Zihin haritası, düşüncelerinizi bu şekilde organize etmenize, aralarındaki bağlantıları görselleştirmenize ve büyük resmi daha net bir şekilde görmenize olanak tanır. Dış dünyamız, dikkatimizi dağıtmak için adeta bir savaş alanı gibi. Telefonlar, bildirimler, e-postalar, dağınık masalar, gürültülü ortamlar. Hepsi, odaklanmamızı bozmak için sinsice pusuda bekleyen düşmanlar gibi. Peki, bu kuşatmayı nasıl yarıp, odaklanma kalemizi nasıl koruyabiliriz? İşte, dışsal dikkat dağınıklıklarını yönetmek ve verimliliğinizi bir roket gibi fırlatmak için kullanabileceğiniz, hayatınızı değiştirecek stratejiler. Birinci dijital detoks. Zihninizi teknolojinin pençesinden kurtarın. Teknoloji, modern yaşamın vazgeçilmez bir parçası. Hayatımızı kolaylaştırıyor, dünyaya bağlanmamızı sağlıyor, bilgiye anında ulaşmamızı mümkün kılıyor. Ancak bu nimetlerin bir bedeli var. Dikkatimizin çalınması. Sürekli gelen bildirimler, mesajlar, e-postalar, sosyal medya güncellemeleri. Zihnimiz, hiç susmayan bir bildirim orkestrasının etkisi altında. Her yeni bildirim, dikkatimizi paramparça ediyor, odaklanmamızı engelliyor ve bizi anda kalmaktan alıkoyuyor. Sanki bir vampir gibi, enerjimizi ve odaklanmamızı emip götürüyor. İşte bu dijital gürültüye karşı kullanabileceğimiz en etkili silah, dijital detoks. Belirli zamanlarda telefonunuzu, bilgisayarınızı ve diğer elektronik cihazlarınızı tamamen kapatarak zihninize nefes alma fırsatı verin. Düşünün, bir tatil köyünde, telefon sinyallerinin ulaşmadığı, internetin olmadığı bir yerdesiniz. Sadece doğanın sesleri, kuş cıvıltıları, dalga sesleri. Zihniniz ne kadar rahatlıyor, ne kadar huzur buluyor, değil mi? Dijital detoks, zihninizi yeniden başlatmanıza, odaklanma kaslarınızı güçlendirmenize, yaratıcılığınızı artırmanıza ve stres seviyenizi düşürmenize yardımcı olur. İlk başta zor gelse de, zamanla dijital detoksun faydalarını gördükçe, onu hayatınızın bir parçası haline getirmek isteyeceksiniz. İkinci bildirim yönetimi. Dijital dünyanın gürültüsünü susturun. Telefonunuz sürekli vızıldıyor. Bildirimler birbiri ardına gelip duruyor. Her bildirim, dikkatinizin bir parçasını çalıyor ve zihninizi dağıtıyor. Sanki bir sinek sürüsü, odaklanmanıza engel olmaya çalışıyor. Bildirim yönetimi, bu sinekleri kovmanın ve zihninizi korumanın en etkili yollarından biri. Gereksiz bildirimleri tamamen kapatın. Sosyal medya bildirimleri, oyun bildirimleri, alışveriş uygulamaları, hatta e-posta bildirimleri. Hangileri gerçekten önemli?
Hangileri olmadan yaşayabilirsiniz? Kendinize bu soruları sorun ve sadece gerçekten ihtiyaç duyduğunuz bildirimleri aktif bırakın. Telefonunuzun ayarlar bölümünden her uygulama için bildirim ayarlarını özelleştirebilirsiniz. Örneğin, sadece belirli kişilerden gelen mesajlar veya e-postalar için bildirim almayı tercih edebilirsiniz. Böylece bildirim gürültüsünü minimize eder ve dikkatinizi korursunuz. Ayrıca, rahatsız etmeyin modunu kullanarak belirli saatlerde tüm bildirimleri susturabilirsiniz. Örneğin, çalışırken veya uyurken bu modu aktif hale getirerek kesintisiz bir odaklanma sağlayabilirsiniz. Üçüncü organize çalışma alanı, zihninizin aynası. Çalışma alanınız, zihninizin bir yansımasıdır. Dağınık bir çalışma alanı, dağınık bir zihne yol açar. Etrafınızda dağınık kağıtlar, dosyalar, kitaplar, kalemler, bardaklar, atıştırmalıklar varken, zihniniz de bu karmaşayı yansıtır ve odaklanmanız zorlaşır. Düşünün, bir kütüphanede çalışıyorsunuz. Her şey yerli yerinde, düzenli ve temiz. Bu ortamda odaklanmanız çok daha kolay olmaz mı? İşte çalışma alanınızı da bir kütüphane gibi düzenli ve temiz tutmanız, odaklanma yeteneğinizi artırır ve verimliliğinizi katlar. Masanızı düzenleyin, gereksiz eşyaları ortadan kaldırın. Sadece o an ihtiyacınız olan şeyleri elinizin altında bulundurun. Minimalist bir yaklaşım benimseyerek, sadece işinize odaklanmanıza olanak tanıyacak bir çalışma alanı yaratın. Her şeyin bir yeri olsun ve kullandıktan sonra eşyaları yerine koyun. Bu basit düzen, zihninizin de düzenli kalmasına yardımcı olacaktır. Dördüncü zaman bloklaması, zamanı fethettin yolu. Zaman, en değerli kaynağımız. Onu nasıl harcadığımız, hayatımızı nasıl yaşadığımızı belirler. Zaman bloklaması, zamanı verimli bir şekilde kullanmanın ve kontrol altına almanın en etkili yollarından biri. Bu teknikle, gününüzü veya haftanızı planlıyor ve belirli görevler için zaman blokları ayırarak bir zaman çerçevesi oluşturuyorsunuz. Örneğin, sabah dokuzdan on bire kadar proje üzerinde çalışma, öğleden sonra ikiden dörte kadar toplantılar, akşam altıdan yediye kadar e-postaları yanıtlama gibi zaman blokları oluşturabilirsiniz. Bu teknik, hem zamanınızı daha etkili kullanmanızı, hem de görevlerinizi daha organize bir şekilde tamamlamanızı sağlar. Hangi göreve ne kadar zaman ayıracağınızı önceden belirleyerek, zamanınızı daha bilinçli bir şekilde yönetebilirsiniz. Bir takvim veya ajanda kullanarak zaman bloklarınızı görselleştirebilir ve ilerlemenizi takip edebilirsiniz. Böylece zamanınızı boşa harcamaz, hedeflerinize daha hızlı ve verimli bir şekilde ulaşırsınız. Zaman bloklaması, size zamanın efendisi olma gücünü verir. Şimdiye kadar dikkat dağınıklığının kaynaklarını anladık. Zihinsel odaklanmamızı güçlendirmek için teknikler öğrendik ve dış dünyadaki dikkat hırsızlarıyla başa çıkma stratejileri geliştirdik. Ama yolculuğumuz henüz bitmedi. Aslında asıl yolculuk şimdi başlıyor.
Çünkü dikkat dağınıklığını yenmek ve verimliliği artırmak, bir maraton koşmak gibidir. Hızlı bir sprint değil, sabır, azim ve tutarlılık gerektiren uzun bir yolculuk. Motivasyon ve tutarlılık, başarının sırrı. Düşünün, bir dağa tırmanıyorsunuz. Zirveye ulaşmak için her adımınızı dikkatli ve planlı bir şekilde atmanız gerekiyor. Bazen dik yokuşlarla karşılaşacak, bazen kaygan zeminlerde zorlanacaksınız. Ama vazgeçmemeniz, pes etmemeniz, her adımda zirveye bir adım daha yaklaştığınızı hatırlamanız gerekiyor. İşte dikkat dağınıklığıyla mücadele de böyle. Hemen sonuç alamayabilirsiniz, bazen kayabilirsiniz, bazen eski alışkanlıklarınıza dönebilirsiniz. Ama önemli olan, tekrar ayağa kalkmak, yola devam etmek ve kendinize olan inancınızı kaybetmemek. Hedef belirleme. Pusulanızı ayarlayın. Bir gemi, pusulası olmadan açık denizde kaybolmaya mahkumdur. Hedefleriniz, sizin pusulanızdır. Nereye gitmek istediğinizi bilmiyorsanız, hangi yola gideceğinizi nasıl bilebilirsiniz? Dikkat dağınıklığını yenmek ve verimliliğinizi artırmak için de net hedefler belirlemeniz gerekiyor. Bu hedefler, daha odaklı olmak istiyorum gibi genel ifadeler değil. Her gün iki saat kesintisiz çalışacağım veya her hafta beş yeni makale okuyacağım gibi ölçülebilir ve ulaşılabilir hedefler olmalı. Hedeflerinizi yazın, görünür bir yere asın ve her gün onları hatırlayın. Böylece motivasyonunuzu koruyabilir ve ilerlemenizi takip edebilirsiniz. Küçük adımlarla başlayın. Maratonu bitirmenin yolu. Bir maratonu koşmak için ilk adımı atmanız gerekir. Sonra ikinci adımı, üçüncü adımı. Her adım sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Dikkat dağınıklığıyla mücadelede de aynı mantık geçerli. Hemen büyük değişiklikler yapmaya çalışmayın. Küçük adımlarla başlayın ve zamanla bu adımları büyütün. Örneğin, ilk hafta sadece çalışırken telefonunuzu sessize almayı deneyin. Sonraki hafta bildirimlerinizi kapatın. Daha sonra çalışma alanınızı düzenleyin. Her hafta yeni bir alışkanlık kazanarak ilerleyin. Böylece hem motivasyonunuzu koruyabilir hem de kalıcı değişiklikler yapabilirsiniz. Kendinize karşı sabırlı olun. Başarıya giden yolda tökezlemeler olacak. Hayat düz bir yol değil. İnişleri ve çıkışları, dönüşleri ve kıvrımları var. Dikkat dağınıklığıyla mücadelede de aynı şey geçerli. Bazı günler çok başarılı olabilir. Bazı günlerse eski alışkanlıklarınıza dönebilirsiniz. Önemli olan, kendinize karşı sabırlı olmak ve vazgeçmemek. Her tökezleme, öğrenmek için bir fırsattır. Hatalarınızdan ders çıkarın. Kendinizi affedin ve yola devam edin. Unutmayın, başarıya giden yol, düz bir çizgi değil, bir spiraldir. Her dönüşte, Daha yüksek bir noktaya ulaşırsınız. Olumlu kendi kendine konuşma. Zihninizin en iyi dostu olun. Zihniniz, en büyük destekçiniz veya en büyük düşmanınız olabilir. Olumsuz düşünceler, motivasyonunuzu yok eder ve başarısızlığa yol açar. Bu yüzden, zihninizin en iyi dostu olmanız çok önemli. Kendinize güvenin, başarabileceğinize inanın ve olumlu şeyler söyleyin. Örneğin, ben odaklanabilirim, ben başarılı olabilirim, ben yeterince güçlüyüm gibi ifadeler kullanarak kendinizi motive edin. Olumlu kendi kendine konuşma, özgüveninizi artırır, motivasyonunuzu yüksek tutar ve başarıya giden yolda size destek olur. Ödül sistemleri. Başarılarınızı kutlayın. Bir hedefe ulaştığınızda kendinizi ödüllendirin. Bu, küçük bir hediye, sevdiğiniz bir aktivite veya sadece kendinize ayıracağınız bir zaman olabilir. Ödül sistemleri, motivasyonunuzu yüksek tutmanıza ve başarılarınızı kutlamanıza yardımcı olur. Böylece, hedeflerinize ulaşmak için daha çok çalışır ve daha fazla başarı elde edersiniz. Ve böylece, dikkat dağınıklığını yenmek ve verimliliğinizi artırmak için dolu dolu bir yolculuğun sonuna geldik. Umarım bu yolculuk boyunca, zihninizin potansiyelini keşfetmek ve daha odaklanmış bir yaşam yaratmak için ilham almışsınızdır. Şimdi, öğrendiklerimizi bir kez daha gözden geçirelim ve bu değerli bilgileri nasıl hayata geçirebileceğimiz üzerinde duralım. Tıpkı bir hazine haritasının bizi gömülü hazineye götürmesi gibi, bu videoda da dikkat dağınıklığının gizemli labirentlerinde bir yolculuğa çıktık ve odaklanmanın gizli hazinesini bulduk. Öncelikle, dikkat dağınıklığının kaynaklarını tıpkı bir dedektif gibi inceledik. İçsel düşmanlarımız olan endişe, stres, yetersiz uyku ve perfeksiyonizm ile tanıştık. Ardından, dış dünyadaki dikkat hırsızlarının, sosyal medya bildirimlerinden dağınık çalışma alanlarına kadar nasıl odaklanmamızı çalmaya çalıştığını gördük. Ama yalnız değildik bu savaşta. Yanımızda güçlü silahlarımız vardı. Mindfulness, Pomodoro tekniği, tek görev odaklanması ve zihin haritası gibi zihinsel odaklanma teknikleri. Bu teknikler, zihnimizi eğitmemize, odaklanma kaslarımızı güçlendirmemize ve dikkatimizi kontrol altına almamıza yardımcı oldu. Ayrıca, dijital detoks, bildirim yönetimi, organize çalışma alanı ve zaman bloklaması gibi dış dünya stratejileriyle dikkat hırsızlarına karşı kalkanımızı oluşturduk. Şimdi, tüm bu bilgileri pratiğe dökme zamanı. Öğrendiğimiz teknikleri hayatınıza uygulayın. Küçük adımlarla başlayın ve kendinize karşı sabırlı olun. Unutmayın, Roma bir günde inşa edilmedi. Dikkat dağınıklığını yenmek ve verimliliğinizi artırmak bir süreçtir.
Bu süreçte tökezleyebilirsiniz, düşebilirsiniz. Ama önemli olan tekrar ayağa kalkmak ve yola devam etmek. Bu videoyu izledikten sonra, deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Hangi teknikler sizin için en etkili oldu? Hangi zorluklarla karşılaştınız? Başarılarınızı ve tökezlemelerinizi paylaşarak birbirimize ilham verelim ve birlikte büyüyelim. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Birlikte daha odaklanmış, daha verimli ve daha başarılı bir yaşam yaratabiliriz. Eğer bu video size yararlı olduysa, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca, gelecek videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Böylece, birlikte öğrenmeye ve büyümeye devam edebiliriz. Ve son olarak, hepinize teşekkür ederim. Umarım bu video, dikkat dağınıklığını yenmek ve verimliliğinizi artırmak için size ilham vermiştir. Yolunuz açık olsun, zihniniz berrak olsun ve başarılarınız bol olsun.